Hocam diyor, evlenecek olan kişilerin evlenmeden önce kaç kez buluşma, görüşmeleri uygun olur? Bir defa görüşürler. Neyi konuşacaklar? Onu evvela plan yapacak, program yapacak. Ne konuşurum? Ben bir kadından ne beklerim? Kadın ne olsun? Ev bir kale ise evin içinde muhafız olur musun? Muhafız arıyorsan gideceksin, oturacaksın, yanında birisi de olacak. Ona anlatacaksın. Benim özelliğim şunlar diye. Sen bunları kabul ediyor musun? O da sana kendi özelliklerini anlatacak. Konuşun. Yani ayrıntılı olarak konuşur. Kadın yüzü açık olacak, eli de açık olacak. El bedenin güzelliğini gösterir, yüz ahlak güzelliğini gösterir. Ulema öyle dediler. Yani, ama eliyle yüzüne bakabilir evleneceği bir kadına. Onunla konuşur bir defa. Yanında başka biri olacak. Eğer başka biri yoksa o zaman halveti sahiye olur. Yani halveti sahiye. Kapı açıksa oradakiler de görüyorlarsa o zaman da oturabilirler. Eğer evleneceklerse kapı açık. Oradan insanlar da konuştuklarına muttali olacaklarsa veya küçük bir çocuk, murahik olan bir çocuk da olabilir yanlarında. Murahik henüz buluğa ermemiş ama buluğa yaklaşan çocuğa murahik denir. Öyle bir çocuk olur yanlarında, o da olur, o halde konuşurlar. Ama onun dışında iki defa, üç defa oturalım, pastaneye gidelim vesaire yok kardeşim. Nişanın kadınla erkeğin birbirine yaklaşmasına dair şer'i bir hükmü yoktur. Bir sözleşmedir. Fakat nikah kıydıkları zaman henüz düğünü yapmamış olsalar bile o kadın o erkeğin eşi olmuştur. Eşidir. Yani bu şekilde ayarlayacaklar Allah'ın inayetiyle. Bir defa görüşecekler. Ve nişanlandıktan sonra uzun tutmayacaklar süreyi. Neden tutmayacaklar? Fıkıhta böyle bir hüküm mü var? Yok. Peki neden öyle söylüyorum? Bu telefondan dolayı söylüyorum. Çünkü arar bir kadın başlar ağlamaya. Nişanlanmıştır, bir yıl sonra bozulmuştur. Nikahta kıymışlardır, başka şeyler de olmuştur. Şimdi bu kadın ne yapacaktır? Veya nişanlanmıştırlar. Şer'i esaslara dikkat etmediler. Bir trafik kazası olmuştur, adam ölmüştür. Henüz düğün yapmadılar. Veya nişanlandılar, şu kadar zaman beraber oldular, sonra ayrıldılar. Şimdi o kız kiminle evlenecek? Adam gider evlenir de toplumda nişanlanan, nişanı atan bir kıza daha farklı bakılır.
Daha zor evlenir. Aslında öyle olmaması lazım. Yani o kadın da evlenebilmesi gerekiyor rahat bir şekilde. Ama hani bizde ahlak biraz daha fazla kadında aranıyor. Erkekte ahlak ne kadar önemliyse kadın için de ahlak o kadar önemlidir kardeşim. Yani hanım kardeşlerimizi mağduriyetten kurtarmak için, efendim siz öyle değilsiniz ama bu şeriat kişiye göre uygulanmaz. O kızlar bizim kız kardeşimiz de olabilir, bizim kızımız da olabilir. Onların da psikolojisini, sağlığını koruma mecburiyetimiz var. Yani etraftan araştırsın, sorsun, soruştursun, bir ayda evlensin kardeşim. Hanım kardeşim de desin ki ben senden bir oda istiyorum. Bir odayı dizelim, 5 odayı, 3 odayı, 2 odayı neyse onları da bir yıl içinde onların eşyalarını alırız. İslam böyle bir din kardeşim ya. Zorlaştırma diyor. Bir evi ayarla, bir yıl evine misafir gitmeyin. Bir yıl sonra misafir odasını ayarlasın. Bir yıl sonra öteki odayı ayarlasın. Müslümanlar yardım etsinler, evlensinler. Yani buradan dinleyen kardeşlerim, hanım kardeşlerim, erkek kardeşlerim, bir odanızı ayarlayın, evlenin. Allah Teala rızkı verir, verecektir Allah'ın inayetiyle.